Hem Türkiye hem de Amerika Birleşik Devletleri izini bulmaya çalışıyordu. Amerika Birleşik Devletleri hazinesini dolandırmak ve kara para aklamakla suçlanan iş adamı Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da yakalandı. Viyana'da mahkemeye çıkarılması beklenen Korkmaz için Türkiye'ye iade süreci de başlatıldı. Bu arada Amerikan tarafı da Korkmaz'ın Türkiye'deki mal varlıklarına ilişkin 7 sayfalık listeyi paylaşarak el koyulmasını talep etti. Listede Bodrum'daki o malum otelin yanı sıra İstanbul'da çok sayıda kıymetli arsa ve şirketler de bulunuyor.
Hem Türkiye hem de Amerika arıyor, izini bulmaya çalışıyordu. Firari iş adamı Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da yakalandı.
Viyana'dan takriben 260 kilometre uzaklıkta bir kasabada gözaltına alındı.
Başkent Viyana'da mahkemeye çıkarılması beklenen Korkmaz için Türkiye'ye iade süreci de başladı. Amerikan hazinesini dolandırmak ve kara para aklamakla suçlanan Korkmaz, kamuoyunu günlerdir meşgul eden iddiaların odağındaki isimdi. 5 Aralık'ta yurt dışına çıkış görüntüsü İstanbul Havalimanı güvenlik kameralarına işte böyle yansımıştı. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyordu Korkmaz ve Türkiye iadesi için harekete geçti.
Bizler de bakanlığımızdan aldığımız talimat doğrultusunda gereğini yerine getirerek iade işlemleri için süreci 19 Haziran tarihiyle başlatmış durumdayız.
Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili suç unsuruna Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı MASAK raporunda yer verilmiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde elde edilen haksız kazancın Korkmaz ve sahibi olduğu şirketlerce banka işlemleri aracılığıyla aklanmaya çalışıldığı belirtilmişti.
Parayı nereden bulacak? Maliyet oldu 100 milyon.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmada Korkmaz'la birlikte bazı şirket çalışanları hakkında 10 yıla kadar hapis cezası talep edilmişti. Korkmaz'ın Avusturya'da yakalanmasının ardından Amerika'da harekete geçti. Amerika, Korkmaz'ın Türkiye'deki mal varlıklarına el koyulmasını istedi.
Bana göre ben bütün herkese bunu tavsiye ediyorum.
Utah Başsavcılığı kara para aklamakla suçlanan Korkmaz'ın mal varlığını da açıkladı. Liste tam 7 sayfa. Listede Bodrum'da bir otel, uçak, yat ve İstanbul'da çok sayıda kıymetli arsa ve şirketler bulunuyor. Korkmaz'ın hangi ülkeye iade edileceğine ise Avusturya yargısı karar verecek. Mahkeme Korkmaz'la ilgili belgeleri inceleyecek ve iade şartlarının oluştuğu kanaatine varılırsa iade işlemlerine başlanacak.
Yaklaşık 4000 küsür insan çalıştırdık.